Tilki Ekrem Sevda'nın kapısında. Allah Allah. Vay tilki vay.
Bak neler hazırladım senin için.
Ben uyumuşsundur diye düşünmüştüm.
Yatar mıyım ayol? Seni bekledim. Aa, yoksa yemek yedin de mi geldin?
Aslında aç değilim.
E ben senin için yaptım bu kadar hazırlığı. Oldu mu şimdi? Kalk hadi, akşam yemeği yiyeceğiz.
Tamam, <laughs> tamam.
Bak sen seviyorsun diye mercimek çorbası yaptım.
Vallahi çok güzel görünüyor.
Dur ayol. Şimdi geçireceğim tencereyi kafana vallahi. Nasıl olmuş?
Ellerine sağlık bıldırcınım. Çok güzel olmuş.
Hakikaten de güzel olmuş kız. <laughs> Yine birileriyle dalaşmışsın.
Sen de mi duydun?
Ayol duymaya ne gerek var? Şu yüzünün haline bak, tanger geçmiş gibi. Seni daha bir gün yarasız beresiz görmedim vallahi.
Çok beğendiysen aynı desenden sana da yapayım.
Sert erkeğim benim. Söyle bakalım kimin yarasına bastın yine? Aynalı'nın mı?
Öf be, bir de sen sıkma canımı.
Peki peki sustum. Hadi gel.
Nereye kız?
Başka konulardan konuşmaya.
Kız sen hiç uslu durmaz mısın ha?
Herhalde bu sabah uyuyakaldı.
Of, aman Allah'ım, uyuyakalmışım. Ekrem! Ekrem! Alo! Uyansana!
Hı? Eyvah, uyuyakalmışız. Ne olacak şimdi?
Hadi çabuk ol, giyin. Bu saatte buradan çıktın, herkes görecek.
Bütün mahalle ayaktadır şimdi. Nasıl çıkacağım ben dışarı?
Nasıl girdiysen öyle çıkarsın.
Şu işe bak ya.
Ne yapacağız şimdi?
Senin aptal aşık kapıda yine. Sen cama çıkana kadar da gitmez. Hadi gönder şunu.
Şunun sesini kıssana biraz. Alo, kıssana ayol şunun sesini. Allah Allah. Nasılsın bakalım?
İyidir. İşe çıkıyorum.
İyi görünüyorsun. Hadi hayırlı işler.
Yeni çıktı bu. İçinde aşk türküleri var. Bir de yanık söylüyor ki sorma gitsin. İster misin?
Hadi gönder gönder.
Tamam ayol, sonra verirsin. Hadi güle güle.
Aa.
Hayırlı işler Ümmet kardeş. Bugün araba yok mu?
Sağ ol. Aşağı yerime bıraktım. Sen nereden böyle?
Bir işim vardı şurada. Onu hallettim de. Seni görünce de laflarız diye düşündüm.
İyi etmişsin.
İşler nasıl, iyi mi bari?
İyi sayılır.
İyi olsun, iyi. Kaç zamandır görüşemedik seninle. Bizim yardım fonuna da uzun zamandır bir katkın olmuyor.
Buyur. Anlayamadım. Ne fonu?
Bana numara yapma, uçlan bakalım hasılatı.
Yok vallahi. Hiç param yok. Daha yeni çıktım işe. Ne hasılatı?
Benim biraz anlayışım kıttır biliyor musun? Geç anlarım. Ver ulan yanında ne kadar varsa.
Yok. Yok işte. Tek param bu.
Ulan dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ne lan bu?
Abi yok dedim. Ekmek teknem bir araba. Bununla ne kadar kazanılır ki?
Ulan bana bak. Ekmek tekneni batırmayayım şimdi. Senin ödemen bundan böyle aylık toplanacak. Her ay başı parayı hazırlayacaksın. Tamam mı? Ha. Birkaç kaset yolla. Tekin duygulu parçaları sever. Çok işli çocuktur. <laughs>